Ee, nasıl? Memnun musun yerinden?
Benim keyfim yerinde. Sen kendi derdine yan Korkut kardeş.
Neymiş benim derdim?
Ben burada yalnızım bak. Kimse yok. İt yok, kopuk yok, hırsız yok, ölüm yok, bela yok. Yani burada olmayan her şey dışarıda. Senin görevinde onları yakalamak. Allah yardımcın olsun kardeş.
Senin biraz contaların gevşemiş sanki. Sıkalım istersen.
Conta burada. Gel de sık.
Sen durumunun farkında değilsin herhalde.
Hatırımı sormaya gelmediniz herhalde. Sadede gel kardeşim.
Bir liman işi var. İhaleye gireceğim, şirketi devralacağım.
Al.
Rahat ol, alacağım. Ama bazı bağlantılara ihtiyacım var. Dikkat çekmeyecek bağlantılar.
Çaktım işi. Memleket meselesi bu. Öyle bir iş. Ama bu işi kendiniz çözeceksiniz öyle mi? Mafyacık sıfatınla.
Yanlış.
Hı.
Mafya değilim. Mafyayla işbirliği yapmıyorum. Görevini yerine getirmeye çalışan bir MİT mensubuyum sadece. Şu mafya meselesine de gelince, sizin gibileri toprağımızdan temizlemek için kullandığımız bir maske.
Değilim, bunlar doğru. Ama liman satın almak öyle kolay bir iş değil. Çok para lazım Korkut kardeş. Zannediyorum dikkat çekmemesi gereken bağlantı da bu. Ha?
Aynen öyle.
Dersini öğrendin mi Ejder? He? Korkut çok güzel anlattı.
Ya o geldiğinden beri senden bir balık kokusu geliyor Hamdi ya. Ters musun? Ha?
Kısa kes Ejder, kısa kes. Sana muhtaç olduk diye gelmedik buraya. Canını bağışladık, borcunu öde diye geldik.
Senin o güzel sözlerine karnım tok benim. Yiyemem. O gözlerine baktığımda söylemediklerini anlarım. Korkut kardeş. Para kolay. Bulacağım tamam. Ama bir şartım var.
Bak güzel kardeşim. Biz bu adama güvenemeyiz.
Güvenmiyoruz ki abi zaten.
Ya bir kahpelik yaparsa? Görmüyor musun oğlum, adamın her yeri ayrı oynuyor ya.
Kahpeliğin sonu belli. Abi, benim bu işi dikkat çekmeden, kimliğimi açığa çıkartmadan halletmem lazım. Başka yolu yok.
Giriyoruz yani.
Aynen. Başkanım, liman işini çözdüm. Ama halletmemiz gereken bir mesele var.